Değerli misafirlerimiz, oyunumuz
Charles böyle birdenbire ortadan kaybolmaz.
Efendim, ölmüş.
Ne? Ölmüş mü?
Nefes almıyor efendim.
Tek bir anlamı var bütün bunların.
Hiçbir anlamı yok bütün bunların. Turp gibi adam ölmüş olamaz.
Charles öldürülmüş. Aman Allah'ım, Florence nerede?
Yemek odasında efendim, gidip getireyim.
Hemen Perkins, çabuk.
Ama efendim gelirse yine o histeri krizlerinden birini yaşamaz mı?
Charles öldü Perkins, bu korkunç bir şey. Herkesi buraya topla hemen.
Bu bir felaket.
Daha da bitmiş değil. Bir gecede iki cinayet.
Çok korkunç ağabey, çok korkunç.
Bakın beyefendi, dışarıdaki kar...
Dikkatli olmazsak bu mezbahanın içinde kala kalacağız. Katili bulmak zorundayız.
Boğulma, nefessiz bırakılma, zehirlenme. Maktulü tamamen incelemeden bir kanıya varmak istemem.
Bir insan nasıl böyle bir şey yapabilir?
Düşünmemeye çalışın hanımefendi. İncelemelerimi bitirdikten sonra hepinizle tek tek konuşmam gerekecek. Daha sonra gidip sakinleşebilirsiniz.